Arkadaşlar merhabalar, bu videomda 3-4-5 geometri 2. kitap çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nokta analitiğinin testlerinde kalmıştık. Kitabımızda sayfa numarası 141'i çözeceğiz. Testimizin adı da kazanım odaklı sorularda 7. bölüm testi. Haydi bakalım çözmeye başlayalım. Şimdi burada ağırlık merkezinden bahsetmiş. Ağırlık merkezi çok basit. Apsisler toplamının 3'e bölünmüş hali, ordinatlar toplamının 3'e bölünmüş halidir. Örnek sorusu var burada. Çözümüne sen bakarsın. Ben hemen birinci soruyla başlıyorum. Birinci soruda ne demiş? Köşe koordinatları ABC olan üçgenin ağırlık merkezi verilmiş. Direkt ağırlık merkezi koordinatı nedir? Apsisler toplamının 3'e bölünmüş hali, ordinatlar toplamının da 3'e bölünmüş hali. Direkt ağırlık merkezine eşit olacaktır. Yani 4'e 3'e eşit olacaktır. Burası 8 artı A bölü 3 yaptı. Bu buna mı eşit? Evet. Yani bu 4'e eşitse 8 artı A buradan 12'den A'yı buradan ne buluruz? 4 olarak buluruz. Sonra öbürü de yani şu da şuna eşit olacak. Bu da 2 artı B bölü 3 eşittir 3 olduğundan 2 artı B'yi böylelikle 9 buluruz. B'yi de 7 buluruz. A artı B kaçtır diye soruluyor. A'yı 4 bulduk. B'yi 7 bulduk. Topladığımız zaman da kaç çıkıyor? 7 4 daha 11 çıkıyor. Yani cevap A seçeneği oldu birinci soruda. İkinci soruya geldik. Analitik düzlemde bir nokta verilmiş ya da isteniliyorsa hemen eksenler olan uzaklıkları bizim için önemli. Hocam şuradan şöyle dik çizdim. Hocam şurası 3, burası 6 yaptım yaptı. Ne var burada? Öklit. Dikten dik çizilmiş öklit bağıntısı. H kare eşittir P çarpı K. Yani 6'nın karesi eşittir 3 çarpı şuraya A diyeyim. 36 bölü 3'ten A'yı kaç bulurum? 12 bulurum. A 12 oldu. O zaman buradaki nokta 12'ye 0 mı oldu? Hayır. Şu toplamda 15 olduğu için 15'e 0 oldu. Şu zaten 0'a 0. Niye bunları yazdım? Ağırlık merkezi isteniliyor benden. Ağırlık merkezi istenildiği için şu köşelerin nesi olacak arkadaşım? 3'e bölünmüş hali olacak. Yani apsisler 0 artı 3 artı 15 bölü 3'e 0 artı 6 artı 0 bölü 3 olacak. Yani 18 bölü 3 6 yapıyor. 6 bölü 3 de 2 yapıyor. 6'ya 2 noktası yaptı. Bu koordinatları toplam isteniliyor bizden. Cevap da böylelikle 8 yaptı. Yani ikinci soruyu D seçeneği olarak bulduk. Geldik üçüncü soruya. Üçüncü soruda da bir kare mi verilmiş burada? Kareler verilmiş galiba. Dik koordinat düzleminde birer kenarları x ekseni üzerinde olacak biçimde yan yana verilmiş iki karenin birer köşeleri ve orijin birleştirilerek AOB üçgeni elde ediliyor. Şimdi 9'a 0 noktası verilmiş C noktası. AOB üçgeninde ağırlık merkezinin koordinatı nedir diye soruluyor bize. Şimdi 9'a 0'ı kullanalım arkadaşım. Nasıl kullanalım? Arkadaş ben buraya bir A birim uzunluğu diyecek olursam burası 9 birim uzunluğu değil midir? Evet. Yani burası 9 eksi A yaptı. Burası da 9 eksi A yaptı mı? Yaptı. Buradaki B köşesini buldum ben. B köşesi ne oldu o zaman? Hocam 9'a 9 eksi A oldu burası. Niye?
Çünkü 9 birim sağda, 9 eksi A birim yukarıda. Sonra şuradaki kareyi de benim düşünmem lazım. Buradaki karenin başka ağırlık merkezinin koordinatları. Şuradaki üçgenin ağırlık merkezi isteniyor. Yani şu köşeyi de bulmam lazım benim. O zaman bu köşeyi bulmak için bir hamle yapacağım. Ben bu karenin şu kenarına o zaman B mi desem? Başka bir şey verilmiş mi burada? Verilmemiş. O zaman şuraya B dersem. A artı B ise burası da A artı B mi? A artı B. O zaman buradaki noktamız bak 0'a 0 noktası. Buradaki noktamız ne oldu? B birim solda, A artı B birim yukarıda. Eksi B'ye A artı B noktası yaptım. Burası da yaptı. Buradaki noktamız da 0'a 0 noktası. Buradaki noktamız da belli. O zaman bu üçgenin ağırlık merkezini bulalım bakalım. Çıkmayacakmış gibi hissettim ama sanki çıkacak şimdi. Evet, apsisler toplamının şu, şu ve şu 3'e bölünmüş hali. Yani eksi B artı 0 artı 9 bölü 3 yaptı burası. Bir de öbürü de ordinatlar toplamı A artı B 9 eksi A. A artı B 9 eksi A ve sonra bir de ne var? 0 var. Artı 0 bölü 3 yapıyor burası. Yani düzenleyecek olursak şöyle düzenleyelim istersen. Eksi B artı 9 bölü 3 artı öbürü de ne yapıyor? Hocam A'lar gitti. B artı 9 yaptı burası da. B artı 9 bölü 3 yaptı. Bak geldi. Topla bakayım bunları. Topladığın zaman B'ler gidiyor. 9 9 18 yaptı. 18 bölü 3 yaptı. Böylelikle cevap da ne çıktı? 6 çıktı. Yani cevap C seçeneği oldu. 3. soruda. Bazen kendimize güvenmemiz lazımmış demek ki, yani böyle bir şey yoksa bir değer vereceğiz. Kare dediyse B dedik, A artı B dedik. Sonra ağırlık merkezini bulduk. Ne yaptık? Koordinatları topladık. 3'e böldük ve işlem yaptık ve koordinatlar toplamı isteniyordu bizden. Topladık. A, B olmasına rağmen A'lar B'ler nanay oldu. Kendiliğinden cevap geldi. Evet, böylelikle 3. soru C seçeneği oldu ve bu testleri kazanım odaklı sorular testleri bölümünü bitirmiş bulunuyoruz. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki teste, yani klasikleşmiş sorular testlerine başlıyoruz. Klasikleşmiş sorularda test 1'de görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this, you know.